Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Critical Ops oynuyoruz. Nasılsın bu ara?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar her zamanki gibi ısınmayı geçip geliyoruz biz.
Tamam.
Tamam mı? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ne alalım? XD alalım yine. Abi bu ne ya? Çete gibiyiz.
Ben sonradan geleceğim.
He biz öyle mi? Sen sonradan gel, tamam.
Aynen. Ben de geldim. Ben de. Bunlar kesin bomba kurmaya falan gitti. Ah.
Güzel kestik.
Lan iki canım kaldı.
Ama geberdik. Bakalım buraya.
Oğlum adam yorum yazarken vurdu beni.
Ne yaparken?
Şey yorum yazarken. Adamlar öldü ama bomba.
Hı, tamam kazandık.
İki canım kaldı ya.
<laughs> Hadi bakalım.
Bende sniper var, arkama geçin.
Artist. Bak bak. Artist.
Kaslı kollarımla koruyacağım sizi.
Onun neresi kalsın lan?
Kaslıyım lan işte, konuşma. <laughs>
Ay. Abi hep böyle mi olacak? Ben bir kişiyi kesip bir kişiye öleceğim mi? <laughs> Lan abi adam orada değil ki. Ha Bursa'da değil çıktı ya.
Tamamdır. O kadar proyum ki yani şimdi.
Seni izlemedim ki.
İzleme. Kafasına geçirdim bir tane.
Geçti iki tane. Bir tane geçirme. İki tane geçir kanka.
Tamam. Kim bana silah atıyorsan da lan. Yani Baha'ymış.
Yanlış attım lan bombası.
Dur ben flash atarım.
Lan bana attın. <laughs> Ekran tam.
Şş, ben de atarım. Lan aldım. Ay beydeler. Oyalıyorlar sizi.
Hop kestik. Güzel.
Ha.
Güzel. Hani oyalıyorlardı lan? <laughs>
Yanlış öyle.
Bence de. Oğlum sen flash atma. <laughs>
Ana silah attım. Aa, oha alıyorlar lan.
Arkacılar mı? Kimse arkalamadı oğlum. Bu neyin nefesi?
Kafa atma kafası. Lan! Ne ara geldi adam?
Headshot attık.
Evet, Baha'yı izliyorum. Baha saklanıyor. Öldüremiyor. Evet, çok çekişmeli bir mucize.
Bir adam kestim.
Mucize ne be? Seninkini çaldılar. Bence B'deler şu an. Aa aynen B'deler. Bombayı kırıyorlar. Beni öldürdüler B'de.
O zaman uçarak gidelim. Sen çarpsan sevdiğim. Uça uça.
Sürekli arkacısınız ha.
Ha, adam oradaymış. Girmesi girmesi şeyler var.
Kırmızı kafalı.
Güzel. Nerede lan? Güzel.
10.000 TL'm var. Şimdi renkli silahımı aldım.
Al kardeşim.
<laughs> Bana gelsene.
Ne yap? Sis bombasıyla bomba almayı unuttum.
Ben aldım.
Ha. Atsana bana, ben atayım. Neyse.
Oha! Kaç tane sıktım ölmedi.
Evet. Şu anda kestim beni.
Bana B'de adam. B'ye git B'ye.
B'ye mi gideyim B'ye? Gidiyorum kardeşim. Bak sırf sen istedin diye, yoksa gitmem. Bence.
Ha bak. Aynen sağdan git, sağdan sağ. Ya.
Bakıyorum oğlum. Adam nerede?
Aynen oradan git.
Şuraya da.
Tam burada öldürdü beni.
O silah güzelmiş.
Şimdi öleceğim ha. Benim silahımı da alırken. Herkes öldü Baha. Tek sen kaldın Baha. Öleceksin Baha.
Ölmeyeceğim orada.
Al silahını. Bak sonradan geberiyorsun. Başımıza kalıyor.
Bomba kurana kadar ben buradayım.
A'dalar Baha.
Ben böyle beklerim ki bomba kurana kadar.
Zaten 20 saniye kalmış.
Neredeydi öbür salak? İki kişi gelmiyorlar da tek kişi geliyor.
Güzel oyun ya. Helalsin. Burada sen misin lan?
Evet.
Pusmuşsun buraya.
Adam var.
Gitsin oğlum şöyle direkt.
Lan nasıl vurdu beni?
Yanda adam var.
Ha, görmedim. Aa yo, yanda değilmiş.
Bak.
Aa.
Heh.
Vallahi yandaymış. Kartalmış bir de. Kartallığını gördük. Arkadan, ay yandan.
Hadi bakayım. Tip tip bakıyor ya.
Yandan yandan gidiniz.
Güzel.
Evet arkadaşlar, bu elin de sonuna geldik.
Güzel oyundu.
6-0 yendik.
Evet, bol bol böyle videoların devamı için bol bol like atın. Kanalımıza abone olun.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Videolarda haberdar olmak için.
Videoyu beğendiyseniz beğendim yazarsanız yorumlara seviniriz.
Seviniriz. Ve like atacağız.
Evet, bol bol like. Kafa kafa atın. <laughs>
Arkadaşlar eğer yorum yazarsanız size like atacağız.
Evet, kalp gönderim arkadaşlar.
Belki sizde de Geops falan Clash Royale oynuyorsanız beraber oynayabiliriz.
Evet, istek atın arkadaşlar.
Video çekeriz hep beraber.
Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıkla kalın.